Gölge yönüyle ilgili olan bir soru. Gölge yönü. Gölge yönü Haziran tarihinde kuzeyi göstermiş, Eylül'de kuzeyi göstermiş ve Aralık'ta da ne yapmış gölge yönü yine kuzeyi göstermiş. Buna göre aşağıdan K şehri aşağıdakilerden hangi konumda olabilir? K şehrine bakarsak gölge yönü hep kuzeyi göstermişse gölge yönü dönence hiç sıfır oldu. Bu dört tane tarih bizim için önemliydi. Üçünü vermiş. Hiçbirinde de gölge yönü sıfır olmamış ve yönü değiştirmemiş. Gölge yönü yirmi bir Haziran'da yengeçte olsaydı sıfır olurdu. Yengeçte değilmiş demek ki. Yengeçte değil. Gölge yönü ekvatorda yirmi üç Eylül'de sıfır olur. Ekvatorda da değil. Dönenceler arasında gölge yönü yılda iki defa sıfır olurdu. Burada da hiç sıfır olmamış. Azalma artma yok. Habire hani diyerek normalde artmış. Bu da gidiyor. Gölge yönü sürekli kuzeyi göstermiş. Sürekli kuzeyi göstermişse sürekli kuzeyi gösteriyor. Daha önce anlattığımız konularda eğer o yengeç dönencesinin üst tarafındaysa gölge yönü daima kuzeyi gösterir. Oğlak alt tarafındaysa burada da daima güneyi gösterir. Burada da tarihe göre değişiyordu ve iki defa sıfır oluyordu dönenceler arasında. Hiç sıfır olduğu bir tarih yok. Artı daima kuzeyi göstermiş. Sürekli Haziran'da ve Aralık'ta ikisi farklı, ikisi iki tarihte farklı yarım kürelere dik geliyor. Birinde kuzeyde yazsa diğerinde diyelim kış yaşanıyordu. Gene buna rağmen kuzeyi gösteriyorsa ben bunun kutup ile yengeç arasında olduğunu, kutup ile yengeç arasında olduğunu buradan ben çıkartabilirim. Eğer oğlan alt oğlak ile oğlak dönencesi ile ekvator arasında olsaydı bu sürekli güneyi gösterirdi. Sürekli güneyi gösterme yukarıda yok. Bu şıkkımız da böyle gidiyor.